Güvenli yolcu çıkışı özelliği, arka tamponun her iki yanındaki radar kaptörlerinden alınan verileri kullanarak yolcuyu, bir kapıyı açtığında, yaklaşan bir araç, motosiklet veya bisiklet konusunda uyarır. Sistem araç hareketsizken çalışır ve kontak kapatıldıktan sonra yaklaşık 45 dakika açık kalır. Bir kapı açıldığında ve hareket eden bir nesne algılandığında çamurluk aynalarında ve kapıların içinde bir sinyal ışığı yanar. Nesne yakınsa araç içinde sesli bir ikaz verilir ve gösterge tablosunda "yan engel algılandı" mesajı görüntülenir. Bu özelliği OpenR Link orta ekranından manuel olarak açabilir veya kapatabilirsiniz. Araç bölümüne gidip park yardımını, park etme, ardından güvenli yolcu çıkışını seçin. Açık veya kapalı olarak ayarlayın. Bu özelliğin ek bir yardım olduğunu ve hiçbir koşulda sürücünün veya araçtaki yolcuların tetikte olması gerekliliğinin yerine geçemeyeceğini aklınızda bulundurun.